Şöyle bir I'ya basalım bakalım. Karakterimiz Battle Priest. Battle Priest nedir? E, zaten bilirsiniz. Genelde rahip ama hammer kullanır, savaşçıdır ve düşük bütçeli elbiseler giyer. Onun haricinde S T R'ye devam eder ve S T R devam ettikten sonra karşı tarafı zehirler. Onun haricinde debufflar atar ve e, yüksek atağıyla göz önüne çıkar. U'ya bastığımızda önümüze şöyle bir karakter data ekranı geliyor. Şimdi ben size videoları keserek sunacağım ve videoları keserek sunmamın sebebi de otuz level'a kadar, yirmi level'a kadar, on level'a kadar hızlı hızlı ilerlemek ve sizin de öğreneceğiniz tarzda ilerlemek. En azından benim birkaç videomu izlediğinizde, oyuna başladığınızda sıkıntı çekmemeniz için arkadaşlar. Mesleklere bakıyoruz. Oyunda meslekler var. Benim en sevdiğim şey bu M M O R P G meslekleri. Çoğu oyunda e, ilk beşe girmişimdir <laughs> dünyada. E, çok fazla seviyorum M M O R P G dünyasında meslek kasmayı. Arkadaş tarafı var, klan tarafı var, ifade tarafı var, saygınlık, kayıtlar, ünvanlar. Şimdi bizi önce ilgilendiren karakter bilgisi arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla Master açana kadar Priest'lar Hammer kullanır ve ondan sonrasında tekrardan e, Blade Master olur. Blade Master dediğim Paladin'dir ve S T R gideriz. Biraz int verebiliriz ama şu an S T R'den ilerleyeceğiz arkadaşlar. S T R'yi verdikten sonra int vermeme gerek yok. Uygula diyeceğim. elli dokuz S T R'ye kadar çıktık. Güzel. Bir fiziksel savunma. Fiziksel hasarımız dört. Bu ne istiyormuş bizden? Zaten S T R istiyormuş. Giyelim şunu elimize. Bakalım. Mesleklere baktığımda woodworking, woodcutting var. Tahta kesme, mining, quarrying, arkeoloji. Quarrying'in ne olduğunu bilmiyorum. Harvesting, skinning, herbalism, bu toplama. Carpentry, blacksmithing, stones, e, tamam güzel, takı oluşturma, leatherworking falan filan. Bunlar da sıralamayı oynarız. Zaten e, muhtemelen meslek videoları da gelir diye düşünüyorum. Çünkü oyuna ilk başladığımızda bizi ne karşılıyor? Bir haritada başlıyoruz. Harita dediğimiz muhtemelen e, basement oluyor. Premium'umuz var. İlk yapmamız gereken şeyler petlerimizi alıp oyunda e, tamamen böyle bir item açılışını yapmak. Bir önce grafik ayarlara bakayım ben. Görüntüyü ay- ayarlayacağım. Keskinlik var, ekran yüzdesi var. Profil low diyeyim. Tamam. Biraz daha ekran şeyini düşüreyim. Şimdi yayında ve videoda olduğum için, yayında değilim pardon, videodayım. Yayın açmıyorum bu aralar arkadaşlar. Skill'e basıyoruz, K'ya. Skill bölgesinde buffer, debuffer, mastery var. Mastery'yi şu an açamıyoruz muhtemelen. Healer'dan birkaç tane skill açacağız. Trainer basic skill'lerimiz, basic strike'ımız var. Hızlı koşu skill'imiz var. Kitap skill'imiz var. Bu da yüzde elli atak veriyor. Buffer skill'ine geldiğimizde buff'lar e, olacak ve biz solo oynayacağımız için arkadaşlar muhtemelen buffer oynayacağız. Ben size öyle söyleyeyim. E, belki ileride S C'ler ucuz olduğu için debuffer'a dönebiliriz ama birkaç tane de debuffer vereceğim. yüzde otuz fiziksel defans kıran bir skill varmış, Torture diye. dört level'da açılıyormuş, dört puanda ve bunu muhtemelen açacağım. Bu bildiğiniz Malice arkadaşlar. Şimdi karakter, çanta, macera, ticaret, mağaza. Öncelikle mağazaya basıp Karakterimize birkaç adet ee, mağaza eşyası alacağım. Bende dört bin sekiz yüz Rise Cash var. Sizlere de şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyunda bir G B tam olarak iki bin lira arkadaşlar ve günde bir G B kasacak konuma gelirsek G B'nin fiyatı da dengelenirse çok güzel para kasılabilir bu oyunda ki N F T marketinde göz ardı etmemek lazım. Ben premium kod olarak girdiğim için premium tarafında sıkıntı çekmiyorum. Şu an alacağım şeylere karar vereceğim. Öncelikle bir kostümlere bakıyoruz. Male, female, Oath Armor. Oath Armor varmış burada. Aslında ben severim. E Armor var. Bull Armor var. Rhino Armor, male, female. Şimdi ben muhtemelen burada Oath Armor alacağım. Protean Priest diyor. Oath Armor aldıktan sonra wow, çok güzel duruyor. Battle Priest'in zırhı budur abi. Bunu belirliyorum bak. Bunu belirliyorum. Şunu şöyle bastım. iki adet olarak Oath Armor aldım. Yok, bire düşüreceğim şunu şuradan. Okey. Mounts'a bastığımda oo, bak şimdi bir Battle Priest neye binmeli? Neye binmeli arkadaşlar? Chubby var, Zakur var, Noir var, Tekir var, Dino var, Ospi var. Burada bence e, şey çok tatlı duruyor gibi geliyor bana. Bu geyik, Aelon denen, Aelon denen geyik tatlı duruyor. Geyiği alalım. Pet olarak da yanımıza Rıfkı'yı çekelim. Rıfkı tatlı bir tavşan olabilir. Başka bir şey olabilir. Şu Otto çok güzel duruyor. Otto'dan alacağım bir tane. Bunları almayı da en azından öğretmiş oluyorum size. E, rahatlıkla sıkıntı çekmeyin diye. Çünkü biraz zor. White Cloak, Black Cloak. Bunlar pelerin arkadaşlar. Pelerinlerin özellikleri nedir? E, burada fazla yazmıyor ama aynen yazıyormuş, pardon, özür dilerim. yüzde bir defans veriyor bütün canavarlara karşı ve tatlı duruyor. Yeşil bir pelerin işimi görür. Neden? Çünkü Oath set aldık. Yeşil pelerini de kullanacağım. Mega M P binlik. Şimdi bu mana potlarını, H P potlarından birer tane alacağım. Bunlar çok önemli. Atak scroll'lardan almayacağım. Çünkü kitabım var. Speed scroll alacağım. Kesinlikle ve kesinlikle işime yarar. Defense scroll, H P scroll. Ben buffer olduğum için benim işime yaramayacak arkadaşlar. X P boss scroll bir yetmiş bir elli. Şimdi bu bir ve elli level arasındaki X P boss scroll'u kullanacağız on tane. Bunu alalım. Faction Chance scroll, bunlara gerek yok. Pet, kostüm, popüler. Arkadaşlar süper. Tamamdır. Evet arkadaşlar, serverlar çok yoğun olduğundan dolayı ufak bir e, ufak beni attılar. Mustafa sen çık dediler. <laughs> Sana ihtiyacımız yok dediler. Gönderdiler. Şöyle sepete tekrardan geldiğimizde tümüne basacağız arkadaşlar. Şimdi satın alacağım. Satın aldığımda hepsi geldi. Satın alma başarıyla sonuçlandı diyor. Oyuna daha başlamadık söylediğim gibi. Buradaki bekleyenleri de hepsini seçtiğimde arkadaşlar şöyle seçilenleri oyuna gönder dediğimde hepsi envanterime geliyor benim. Gönderim gerçekleştiriliyor. Lütfen bekleyiniz, bu sayfayı kapatmayınız. Okey. bir dokuz yüz coin'imiz daha var. Güzel. Şimdi şunu kapatalım bakalım. Şunu kapattıktan sonra pelerini giydim. Oo, şu tatlılığa bakar mısın? Zaten yeşil sütyenlerimi de yapmıştım. Güzellik abidesi, güzellik. Otto'yu çıkartacağız. Evelon'u muhtemelen bastığımda to albüme kaydet diyor. Tamam. Ah.
Ozbi albüme kaydet. Tamam. P'de pet vardır. Heh, P'ye basınca pet var. Tamam, albüme kaydettim. Skill barına bunu koyuyorum. Okey. Bunu hızlı çözdük. Bunu da skill barına koyuyorum. Skill barda bastığımda önüme çıkıyor. F ikiye koyayım bunları ki şimdilik sıkıntı çekmeyeyim arkadaşlar. F iki skill barına yerleştirdim. Burada bir Bulba'mız var. Burada bir Poppy Grey'imiz var. Bunlar da e, aslında bizim diğer petlerimiz, bineklerimiz. Ben gittim manyak gibi petleri, binekleri aldım. İkisine de bineriz ayrı ayrı. Sorun yok. Premium'la da pet binek verdiği için onları da kullanabiliyormuşuz. Şöyle güzel bir kıyafet setimiz var. Burada X P Bot S C'miz var. Bunu basacağız. F ikiye koyayım bunu. Onun haricinde Movement Speed Scroll var. Speed Scroll'u şimdiden basayım. elli tane veriyor bir de. Gayet güzel. Okey. Şimdi ilk yapmamız gereken nedir? Oyun bana bir yol gösterecek mi bilmiyorum. Taşıma yeri burada. Kilitleme yeri burada. Buradan kilitledim. Şunu da şu alt bölgeye taşıyayım ki rahat görün. Okey. Bir de skill'lerimiz var. Bir soru işareti görüyorum ileride. Soru işaretine doğru gidelim. Evet, burada muhtemelen e, ilk görevlerimiz var. İksir satın al, öğretici. Bunlar öğretici görevler. İksir satın almamızı istiyor. Bunu da kabul ediyorum. Bunu da kabul ediyorum. Bunu da kabul ediyorum. Hadi. Erzak satın al, ek ödüller. Tamam. Bunları da aldım. Warrior Leader Bots falan filan bir şeyler veriyor arkadaşlar. Okey. Pes et diyor. Pes etmeyeceğim. İksir satın al, öğretici. İksir satın almam için ne yapmam gerekiyor? Şu konumu belirleyeceğim. Aa bak. Bir dakika. P'ye bas. Open N P C. İksir satın aldığım N P C burada değilmiş. İksir satın alma E P'sini nereden bulacağım? Öğretici görev. Beni oraya göndermesi lazım arkadaşlar. Küçük H P potu almamı istiyor benden. Buradan. Tamam, potçu burada. Şimdi Sibel ablamıza tıklıyoruz. Küçük mana potu al diyor bir tane. Bir tane alacağım. Yo, on tane alayım. Lazım olur. on tane de büyük mana potu alayım. Şey, e, cam potu alayım. Okey dedim, tamam dedim. Birer tane almam yeterliymiş ama olsun. Erzak satın alın diyor. Erzak tüccarından ok, diriliş küpü, taş, şuriken, adrenalin ve dayanıklılık iksirlerini satın alabilirsin. Tamam. Bir tane ok, bir tane taş, bir tane adrenalin potu alacağım. Adrenalin potunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Onun haricinde silah satışçısına da gitmem gerekecek. Silah satışçısını umarım bulabiliriz arkadaşlar. Mağazayı açıyorum. Şuriken aldıracak bir tane bana. Şuriken de iyi paraymış. iki buçuk gold para veriyoruz. Bir tane stone mu istedi? Okey. Başka ne istedi? Resurrection Code, Butter. Bence adrenalin potion potçuda olabilir mi? Bir eşya yükselt. Oo, upgrade var. Güzel. Upgrade sistemi umarım düşündüğüm gibidir. Potion Merchant'a geldim. Adrenalin Potion. Ne işe yarıyormuş? Increases fiziksel atak, period, roach, adrenalin skill. Okey abi. Anladım. Merdivenden yukarı doğru çıktım. Haritanın biraz dolu olduğunu görüyorum. Yani dolu derken şu anlamda söyleyeyim. Çok fazla channel olduğu için şu an oyuncu görmeyebilirsiniz ve oyuncular şu an burada toplanmıyor. X P kasıyor arkadaşlar. Doluluk derken e, nesne ve şey doluluğundan bahsediyorum. Bak görüyor musun abi? Yani yeterince etrafta çalışılmış nesne var. Sitting Basic Knife. Şimdi kendime bir tane güzel bir kılıç almam lazım ama bir mevcut param var. Bir mevcut param olduğu için bu işi nasıl çözebiliriz? Knight Sword. Bir tane hammer alsam yeter bana da yirmi bir bin gold be. Allah'ın belası be kardeşim. yirmi bir bin gold alınır mı?
Town'a döndükten sonra aldığımız üç tane görevi teslim edelim. Tamamla diyoruz. Tamamla diyoruz. Tamamla diyoruz. Tamamla lan. Ha, istediğim ödülü alabiliyorum. Small Shield alayım şimdilik. Zırh satın al öğretici. Wooden Sports toplandı. Tamam, bir tane zırh satın alacağız. <laughs> Arkadaşlar basamıyorum çünkü şey yok yani. Neydi onun adı? Para yok. Para olmadığı için basamıyorum. İnanılmaz rezillik. Ben aşağıdakilerden birini de alabilirsin diye düşündüm. Resurrection Ku- Ben canavar kesmeye gidiyorum arkadaşlar. Eyvallah. Eyvallah. Bunu nasıl giyeceğiz elimize? Shift eşya linki karşılaştır. Arkadaşlar az önce oyundan attı. Ben şimdi canavar kesmeye gidiyorum tekrardan. Şöyle bir kendime bakayım. Evil Fungus var. Earthworm var. Earthworm'lerin orayı işaretledim. Earthworm'lerin oraya gitmem için ne yapmam lazım bilmiyorum. Şu anlık oyun bana bir yön göstermiyor gibi. Benim psikolojim bozdu. Şuradan şöyle ilerliyorum. Kapıdan çıkacağım muhtemelen. Aynen. Şurada bir önde bir kapı var. Tamam, okey abi. Oraya doğru bir ilerleyelim. Ha, bir de şu var. Bak. Petimi de çıkardım mıydı? Pet uçtu. Pet uçtu. Bu pet her şeyi topluyor herhalde, öyle düşünüyorum. Pet'in ayarları yok gibi. Var mı bilmiyorum ama olabilir. Şurada bir görevci var sadece. Bu görevciye gideceğiz. Bu muhtemelen canavar kesme görevcisi gibi bir şey. Avlanma vakti. beş tane worm öldür diyor. Okey. Kan emici. Sandworm öldür diyor. Kum worm öldüreceğiz. Okey, öldürürüz agam. Umarım wormler full değildir. Böyle şuradan ilerleyeceğim beyler. Arena bölgesine doğru mu gidiyoruz? Hangi bölgeye doğru gidiyoruz? Burada kendime yakınlaştıramamam biraz tatsız geldi bana. Wormlerin olduğu bölgeye doğru gideceğim. Tamam, burada evet wormler var. Şimdi buradan nasıl iniyoruz? Arkadaşlar attan nasıl iniyorum attan? F mi enter mı ne? Heh, bir daha basınca iniyormuş, tamam aga. Okey. Earthworm'un birine... Lan oğlum sal. Sal. Şuradan vuracağım. R skill. R skill baba. Pet toplayacak mı bunu? Toplasana lan. Velet. Topluyor herhalde o kendi. Patates var burada yerde. Patatesi toplayayım. Ha, gathering lazım, tamam. Şey, alet edevat lazım. Earthworm'leri kesiyoruz arkadaşlar skill'lerle. Seviye iki. Başardın. <laughs> Çok iyi lan. Devam. Kutuyu almama gerek var mı? Tamam, onlar alacak. Sandstone'lar var burada. Young Inflation var. Şurada funguslar var. Başka hangi şeyden kesmem lazım? Sandworm. Evil Fungus. Sandworm'lerin ee, bulunduğu mevki nerede? Kan emici küçük yaratık. Evet arkadaşlar, bir yoğunluktan dolayı oyun çökmüştü. En sonunda bizim karakterin memelerini server'a sığdırmayı başardık. Haberiniz olsun. Tam böyle Sandworm'e doğru gidiyordum. Şimdi ee, çok fazla muhabbet sohbetten ziyade yavaş yavaş görevleri yaparken aralarda sizle konuşacağım. Onun haricinde video biraz daha hızlı ilerleyecek, haberiniz olsun. Bunlar oğlum, bu nasıl worm lan bu? Dur benim peti çıkartayım. Çık bakayım.
Bak bu oyunda parmaklar nasıl olacak biliyor musun? Şu. Z R skill. Z R skill. Orta parmağı kullanmıyorsun. Orta parmakla pota. Öldü bak. Hemen seri. Öldü. Combo. Bu tam ölmemiş. Yarım ölmüş reis. Z R skill. beşte beş kesmişiz. Güzel. Seviye üç. Yardım. <laughs> Tamam, fazla fazla girmeyeceğim teferruata. Peki atın benimle aynı hızda koşması. At değil yani şey de. Geyik mi diyorlar? Geyiğin benimle aynı hızda koşması. Biraz üzdü. Evet arkadaşlar, geldik N P C'mize. Görevler açılıyor bu arada. üç level olduk. Avlanma vaktini verdik. Ondan sonrasında bu görev verdik. Nasıl bir yaratık böyle? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu görevleri yaptıktan sonra videoya devam edeceğim. Bunlar canavar kesme görevi. Yavaş yavaş keseceğiz. Ya niye kanka beş görev alabiliyorum be amına koyayım kanka, niye ya? Young Amphili... Amphibik. Tamam, Amphibian. Young Amphibian. Amphibik dediği sürüngen herhalde. Şimdi bir de aa bak burada şeylerimiz var. Bir S T R verelim arkadaşlar. Kendine gelsin çar. Tamam. S T R verdik. Kullan, uygula. Niye veremiyorum S T R? At üstünde S T R vermek yasak mı? on level'ı geçmeden skill açamıyoruz. Güzel. Young Amphibian nerede? Tamam. Şurada ileride arkadaşlar. Amphibian'ların oraya geldik. Ee, bu arada seri sonuna kadar, seri sonu derken oyunun son level'ına kadar beni videolarda bu şekilde göreceksiniz. Haberiniz olsun. Oyunu böyle ilerleteceğim. Videoları böyle keyifli keyifli çekmeye devam edeceğim. Şu Otto'yu alalım. Ondan sonrasında buraya birkaç tane pot koyacağım yediye. yedide potumuzu verdikten sonra şunu kesmeye devam edelim. Amfibiyi. Oyunun vuruş hissiyatı güzel bu arada. Yani targetlı bir M M O R P G oyununda vuruş hissiyatı kesinlikle bu olmalı. Z'ye bastığımda karakteri böyle alabilmeliyim. Komboyu böyle yapabilmeliyim. Benim için gayet yeterli. Sadece birkaç optimizasyon problemi var ve onların da hallolacağını düşünüyorum. Şöyle bir vuralım. Güzel. Seviye dört. Canavar keserek level atlama olayı iyiymiş. Yani canavarlar güzel X P veriyor arkadaşlar. yedi tane amfibik öldürmemi istiyor. Fazlasına gerek yok. yedi tane keser giderim bu diyardan. Şimdi fare kapanı Ratikus. Haritaya yakınlaştırmayı öğrendim de. Oo, kullanılabilir puan. Bayağı var, bayağı var. Güzel güzel güzel. on puan daha verelim şöyle tertemiz. Ratikuslarımıza doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle biraz sağdan. Şurada herhalde. Bungus ne? Bunu bir kestik mi? Kestim herhalde. altı level diyor da. Arkadaşlar canımı aldı ya bu. Dur dur dur, alamaz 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 alamaz. Biz bu komboyu biliyoruz oğlum. Sen manyak mısın? Gel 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 gel. Şimdi ben skill açacağım. Bekle, sen hayatının şovunu göstereceğim. Pat, kestik. Stick verdi. yüzde otuz yedi X P verdi. First aid tamam, yirmi friendly target diyor. Burada ne veriyor? Friendly target. Bir free fiziksel atak deals yüzde yüz damage. Mace strike. beş level mı? Level beş diyor. Ben kaç level'ım? dört level'ım. Ha, daha açmıyor. Perform a magical attack. Magical attack olabilir. Niye olmasın?
Şunu şuraya koyayım. Şunu üçe koyayım artık vuruş skillimi. bire can potumu koyayım. dörde mana potumu koyayım. Skill'leri yerleştireyim. Ratikus. Vurayım bakayım bir Mace atayla. Ya yürü lan, öyle skill mi olur? Dur. Şuradan komboyla. V R skill. Evet arkadaşlar, beş seviye olduk. Şimdi vuruş skillimi Mace Strike, aynen. Mace Strike vuruş skillimi açmış bulunuyorum. Muhtemelen hızlı dolan bir skill olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde itemler düşüyor. Bir de Ratikus faresinden arkadaşlar cheese düşüyor. Bir gönderme var. Peynir düşüyor ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Muhtemelen bunlardan yemek falan yapabileceğiz. Bakalım bu nasıl vuruyor? Yok ediyor babam, yok ediyor. Yemin ediyorum yok ediyor. X P kağıdını basma vakti gelmiş. Biraz canavarlarda kasacağız. Neden diye soracak olursanız, ufaktan itemleri yapıp canavarlarda kasmak çok daha fazla mantıklı. Ondan sonrasında level'ınızı alıp daha hızlı ilerlemeniz için. Fare kapanı iki mi? Giant Red. Dur bakayım, bak burada ikinci görev varmış. Zıpla bakayım. Zıplıyor da ha. Fungus'u şimdi kesebiliyorum. Gel bakayım Fungus. Kardeş. Az önce şekil yapıyordun arkadaşlarla. Ağzını düdükledim. Yat aşağı Fungus kardeş. Bu üstümdeki artı bir. Bunlara artı basacağız. Silah alacağız da şu an paramız yok arkadaşlar. Parayı bulduğumuz gibi bu işi çözeceğim. Bildiğiniz gibi bir G V iki bin lira. bin liraya düşerse <laughs> çözeriz biraz. Monster Red'lere doğru geldim. Sen bir şey topluyor musun? Bana onu söyle. Heh, topluyormuş, tamam. Battle Priest akar ya. Battle Priest her zaman akar. Arkadaşlar iki adet. Tamam. Öldü öldü öldü. Öldü. Küfür ediyordum, etmedim. X P kağıdı bassak mı ya? Monster Red'i bitirdik mi? Yo, bitirmemişim. Giant. Lan oğlum yanlış şeyi öldürüyormuşum. Aga niye kimse beni uyarmıyor diyeceğim. Uyaramazsınız ki ya da izliyorsunuz videodan yani. Siz de haklısınız arkadaşlar. Harman oğlum yerleri değişti. Harmanım baba nerede? Tamam bu öldü. Görüşürüz. Şu da öldü. Öldün öldün. Ölmedin mi? Ona ikinci bir combo yapacağız. Tak geçerken şöyle yerleştireyim. Bir şey keşfettim. Görevi almasanız da yaptıysanız sonradan alıp kabul edebiliyorsunuz arkadaşlar. Dedemle mantar toplamaya gitmem gerek ama dışarısı su alanda çok tehlikeli. Hedef sekiz fungus öldür. Tamam. Burada Darcia diye bir ablam var. Başlangıç paketini al diyor. Nereden toplayacağım? Başlangıç paketinizi almak için lütfen Kılavuz Agatha'yı ziyaret edin. Dorion Kalesi'nin girişindedir. Okey. Agatha ablam benden ne istiyor şimdi? Agatha ablam bir tane nesneyi yükselt diyor. Pes et, pes et, tamam. Şimdi Training Sword artı iki yapacağız Agatha ablama. Bir de Warrior Leader Boss artı bir. Training Sword'u alıyorum. Training Sword'u aldım. Satın al dedim. Okey. Bir de Warrior Leather Bot artı bir miydi baba? Okey. Onu da alıyorum. Setimi verecek benim zaten. Onu da aldım. sekiz yüz elli dörtte Golden var. Training Sword'u basabilirim.
Training Sword'a eşya yükselt diyoruz. Koyuyoruz arkadaşlar. Common Upgrade Scroll. Bastık, böyle geçti. Bastım gitti. Hadi oğlum. Tamam, artı iki. İki görevi de tamamlamış olduk. N P C çok uzak diyor. Ha. Aldık. Aldık. Güzel. Güzel güzel güzel. Baylar, eşyayı bağla. Takas edilemez. Tamam, güzel. Gerekli S T R M T R bir şeyler diyor. Bunları bağlayalım. Giyelim arkadaşlar. H P bonus falan da veriyor. Enayi. Allah kahretsin. Fakirlikten ölüyorum. Ağzım kokmaya başladı arkadaşlar bak. Arkadaşlar şu Darcy'ye geliyoruz. Agatha görevlerini yaptıktan sonra bakın bu önemli. Darcy'ye geliyoruz. Agatha görevlerini yaptıktan sonra tekrardan Agatha Reis'e geri dönüyoruz. Agatha Reis'ten kağıt alacağız. Umarım odur. Bak bizi Agatha'ya gönderdi. Başlangıç paketi alacağız buradan. Hop, başlangıç paketini al, tamamla. Güzel. Movement Speed Scroll, yetmiş beş fiziksel defans, iki yüz H P Scroll. Ne verdim başka? Ne verdim başka? Experience Increase. İşte bu. Tüm sınıflar. yüzde yirmi X bir saat. Bunu basacağım yeri biliyorum agam. Bunu basacağım yeri biliyorum ama burası değil. Evet, haklı olduğumu kanıtla. Kabul et. Bir tane daha görevim var burada. Şunu da alıyorum. Fungus öldürüldü. Buradan bütün görevleri aldıktan sonra arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Bu seri tamamıyla e, oyunu bilenlere, M M O R P G bilenlerden ziyade herkes için çekilmiş bir seridir arkadaşlar. Ve çıkıp da ya zaten iki canavar kesip görev alıyorsun falan filan yaparsanız tehdit etmiyorum ama banlarım. Engineered Fungus, Wheat Deer, Monster Red, Fungus. Tamam. Funguslarla başlıyoruz arkadaşlar göreve. Pet'i çıkartayım. Pet çıktı, geri gitti. Heh, geldi, tamam. Şimdi ben ilk Fungus kestim ama bir şey söyleyeceğim. Buradan bir kağıt basmak istiyorum arkadaşlar. Şu kağıdı basacağım. Common X P Boost. Hani yüzde elli X P veriyormuş. Bir level ile on level arasına. Bence bunu basalım direkt. Bu bayağı faydalı ya. Zaten kendi X P'm de var premium'dan gelen. Önemli. Oo bak deli gibi X P veriyor. Deli gibi, deli gibi. yedi level oldum bile. Yalnız okçu kardeşler K S atıyor bana. Burada ayıp ediyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Beni bir salarsanız. Evil Fungus da keseceğiz daha. Boom. yüzde iki mi? Ya vuramadım bile neredeyse ya. Şu an güçsüz olmamızın sebebi arkadaşlar elimizde tekli mage olması. Daha hammer yok. Yani mace var elimizde. Mace dediğimiz hammer'ın teklisidir. Yani balyozla tokmak arasındaki farkı düşün. Aslında öyle bir fark değil de ne bileyim hani böyle küçük çekiçle balyoz arasındaki fark gibi. Bayağı bir atak fark ediyor aslında. Ama elimize bir tane hammer çekeceğiz, haberiniz olsun. Ona da artı basarım. Öyle Keko gibi çıkıp da X slotuna girip yirmi dört saat X kasıp elli altmış level olmayacağım arkadaşlar. Bak ona, ona laf etmiyorum. Onu yapan yayıncılar ama oyunun tadını almam lazım. Öyle ondan sonra meslekleri güzel yapmam lazım. Yavaş yavaş canavarları keserek ilerleyeceğim ki cidden M M O R P G'nin tadı çıksın. Benim pete benziyor lan bunlar. Antilop kes diyor bir de bundan sonra bir de. An- ben bunu antilop sanıyorum zaten ya. Bu boynuzları böyle olanları. Antilop biraz daha şey değil mi? Sivri boynuzlu. Antilop da böyle isminde bir boğa havası var ama aslında antilop da böyle şeye benziyor arkadaşlar. Geyiğe benziyor. Master açmadığımız için bu kılıcı giyince atak vermiyor kılıç bize. O yüzden kılıcı giymiyoruz.
Evet, son bir Monster Red yapıp döneceğiz arkadaşlar. beş level'mış bu da. Ama bak, ama bak. Böyle bir şey yok. Partiye alsana beni. Beni partiye alır mısın? Kanka bir sal beni. Bir sal. Aklımı kaçıracağım ya. Evet arkadaşlar, parti topladım. Partiyle beraber kasacağım. Çünkü bu buradaki Black Symphony otuz dört arkadaşım ee, kendine gerçekten yani ben tavşan öldüreceğim, ondan sonra fare öldüreceğim diye yemin etmiş. Kur'an'a el mi bastın, ne yaptın anlamıyorum da buraya bırakmış karakterini. Okuyla böyle vuruyor, sıkıyor oraya buraya, tek atıyor. Kafayı yemiş durumda. Selam veriyorum, selam da almıyor. Ama ben sana göstereceğim. Ben sana bela olayım da bak sen gör. Partiyi topluyorum. Bundan sonra burası benim. Bu slotu aldım abi. Agalar bir yardım eder misiniz? Bak bir yardım edin burada, bak bela oldu bak, bela oldu bak. Keşke Warrior açsaydım ya. Ulan oğlum gelsene partime. Niye cevap vermiyorsun? dört görevi de yaptık. Hatta beş görevi de yaptık diyebilirim. Buradaki görevleri teslim edeceğim. Zaten level atladığım için diğer görevler de açıldı. Bu görevleri yaptıktan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Bakalım şöyle, görevi tamamlamak için lütfen ödül öğesi seçin. Tamam, ilk başta ne seçiyoruz? Earring. Bronze Earring var. H P veriyor, S T R veriyor. Ben S T R istiyorum aga. Battle Priest'te olduğum için. Burada bir S T R küpem daha var. Fare kapanı diyor. S T R al. Abi S T R alacaksın. Bir tane health bonus alayım hatırına. Oduncu yaparım. Tamam. Şimdi burada bizden stick toplamamızı isteyecek. Burada da kuyruk sorunsalı Fairy Tail öldürdü. Tamam. Kuyruk sorunsalı ki deneysel midyeler. Stomach toplayacağız. Ee, White Tail öldüreceğiz. Gondorok. Arada bir bize işte iş de verecek. Toplayıcılıktı. İşte ağaç kesmeydi falan filan. Onlarla ilgili bir şeyler yapacağız. Stick toplamayı hallederiz. Bu stick topladıktan sonra bir tane item basacağım kendime. üç tane item upgrade scroll veriyor bana. Bunlar da bin sekiz yüz iki bin coin verdiği için güzel güzel gider. White Tail, yufka. Oo, bir dakika, benim bunu yapmam lazım. Benim bunu yapmam lazım. Burada intelligence, saldırı gücü, iron, oak hammer veriyor. Bu oak hammer'ı almam gerekiyor arkadaşlar. Şu görevi pes et diyeceğim. Şu görevi pes et dedikten sonra şu yufka yürekli görevini alacağım arkadaşlar. Tamam, bu görevi de almışım, okey. Hepsini alabilmişim. beşten fazla görev alabiliyormuşum herhalde şu anda. Bu, bu çok önemli. Bu benim için çok önemli. Burada aldığım görevler yazıyor. Ama tam olarak çıkmıyor ya. Tam olarak çözemedim orayı. Aynen beş tane. Gandorak öldüreceğiz. Ganolite öldüreceğiz. White Tail'i pes ettirip şunu alayım şimdilik. Tamam. White Tail'i hallederiz. Burada e, stick toplama olayı değil. Stickler fungus'tan çıkıyormuş. O yüzden fungus keseceğiz. Diğer göreve gelecek olursak da iki, on iki tane Funny Tail diye bir canavar varmış. Ondan öldüreceğiz. Big Tail öldüreceğiz. Ondan sonrasında e, bunlardan biraz getir. Dere yapmak için Funny Tail midelerine. Bunlar canavar itemiymiş. Daha bizi toplayıcılığa göndermedi. Yani canavarlardan çıkan canavar görev itemleri. yedi tane stick topladım. Şimdi sıra Funny Tail'e geldi. Gonodark'lar da şuradaymış. Gonodark'ları da kesebilirsem kesmeyi deneyeceğim. Şunları şimdilik basacağım. Defense Incro, işte S T R, H P, M P. Şu e, Experience Increase Scroll'u basmayacağım şimdilik. Biraz bekleyeceğim ama muhtemelen kesebiliriz diye düşünüyorum ya. Çok mu güçlüsün aga? Yani bir priest olarak kesilebilir mi? Kesilebilir. Bir Magical Attack vurayım bakayım. yüzde doksan sekiz sıçtık. Ama keseceğiz. Bunu kestikten sonra vereceği o kılıç var ya.
Bizi inanılmaz öteye atacak. Çok rahat bir şekilde damage vurabileceğiz canavarlara. Zaten çok fazla vurmuyor bana. Evet arkadaşlar, ilk görevimizi yaptık. Ee, bu önemli olan silah göreviydi tabi. Biraz daha atağım artsın diye şu andan itibaren atağımın çok fazla arttığını söyleyebilirim. Ufaktan bir basement'a döneceğim. Arkadaşıma teşekkür ediyorum buradan. Işınlan diyeceğim. iki saniye beklememi istiyor benden. Tamamdır. Evet, şimdi buradan görevlerimizi teslim edelim. İlk on level'ımız nasıl geçmiş bir analiz yapalım. Bunu yaparım, tamamdır. Yufka yürekli diyor. Şuradan şu itemi alacağız arkadaşlar. Tamamdır, aldık bunu da. Burada birkaç tane daha görevimiz var. Onları şu anlık almayacağız. on sekiz puan verebiliyormuşuz. Biraz bunlara vereceğiz S T R'ye şimdilik. Uygula diyorum. Tamamdır, S T R'mizi verdik. S T R'mizi verdikten sonra Battle Priest'imiz hangi halde? altmış iki zehir hasarı, saldırı gücü otuz iki. Bunun saldırı gücü on dörttü bildiğiniz gibi. Gayet güzel, artı altı eşya bağlı. Güzel. Tekli hammer. Kalkanla beraber giyemiyorsunuz. Ama atağımız çokça sayıda arttı diyebilirim arkadaşlar. Bundan sonrasında ne yapacağız? Bundan sonrasında artık yirmi S T R skillimizi de açtık. yirmi S T R skillimizin yanı sıra şu andan itibaren çok yüksek damage vuruyoruz ve skilllerimizi açmaya başlayacağız. Skilllerimizi açmaya başladığımızda ne olacak? Yüksek derece vuruş itemlerimiz de açılacak. Onlara da bir şöyle bakalım. sekiz skill puanıyla açılıyormuş. Perform and Attack deals yüzde yüz damage diyor. yüzde yüz damage vuran skill'ler. Evet, az önce kesemediğimiz funguslara bakalım şu andan itibaren arkadaşlar nasıl vuruyoruz. Bu arada haftanın beş günü video gelecek. Az önce zarla zorla kestiğimiz o funguslara Hammer Battle Priest'ımız şu an gerçekten yapıştırıyor, yapıştırıyor arkadaşlar, tertemiz. Güzel bir Battle Priest serisi olacak. altmış level'a kadar sizinle birlikte altı bölüm çekeceğim ve bu altı bölümde oyunu gittikçe anlatmaya çalışacağım. First look videomuz, ilk bakış videomuz, oyun rehber videomuz böyle olacak şimdilik. Bundan sonrasında oyunu iyice böyle çepeçevre araştırıp bütün mesleklerin, bütün oyunda yapılması gereken şeylerin, izlenmesi gereken yolların videolarını çekeceğim. Şimdilik videomuz böyle olsun. Kendinize dikkat edin. Sizleri öpüyorum. Onun haricinde video altlarında çekiliş de yapacağım ama bu videoda değil, bu videodan sonra çekilişlerimi başlatırım diye düşünüyorum. Oyun gayet güzel, başarılı, oynanışı çok eğlenceli, keyifli. Battle Priest serimizin ilk bölümündeyiz. Açıkçası ben heyecanlıyım çünkü bu yeni bir başlangıç bu oyun için en azından. Çok uzun süreçli bir video aşamasına ve guide aşamasına gireceğim. Çok fazla rehber, kullanıcı rehberi videosu çekeceğim. Onlar da umarım sizin anlayabileceğiniz dilden kaliteli videolar olur. Bu bölümü böyle sonlandırıyorum. üç bin gold'umuzla görüşmek üzere.